Demek ki videoyu kapattım arkadaşlar. sekiz dakikaya geçtiydi. Bu da attığımız perçemli gökün inişi. Yeter oğlum, yeter daha. Daha yeter işte. Aferin. Diğer düzgök de kendi kalktı. Nerede bilmiyorum, gözükmüyor. Ustalar da gezer. Sağda solda nerede geziyor acaba? Göremiyorsan kafanın üstüne bak derler de kafamın üstünde yok. Ha, geldi. Bu da hedefe girdiydi artık. Ee, hastalandı. Biraz kırıldı yani. Yatırdıydım. Yeni yeni kendine geldi. Uçmaya başladı geri. Hedefe çökmeye başladı. Hastalandıydı. Biraz da dengesizlik var yine. iki metreye kadar giriyordu bu. Zaten biraz nazlı büyüdüydü. Daha tüy atıyor hala. Kuşta ses soluk kalmamış ya, rahatsız.
Evet arkadaşlar, uçura kaçıra devam. Ver şamatayı. Ver cayırtıyı, ses gelsin. Hadi girin. Evet arkadaşlar, üç, altı uçura kaçıra devam. Hiç sevmediğim karaktersiz de burada. Uçur kaçır, kaçan gider, kalan bizim. Uçur kaçır dört, bir de burada beş, biri gelmedi. O da gelir. İçeri. Yapma bunu. Bunu yapma işte bak. Elde değnek var vallahi hiç. Acımam. Evet beyler, uçur kaçır devam. üç altı dokuz mu? dört dokuz. Dedemden gelmedi bozan biri. on tane dışarıda var ya. Öyle yok, öyle yok, öyle yok. Mama yok, mama. Uçmayana mama yok.
Ekinin kilosu on lira olmuş. Öyle yok, öyle yok. Hazır yem on beş on altı lira kilosu. Uçuracak, kaçıracak, kuşçu olacak abi. Yoksa olunmuyor. Kaçıran üzülecek, tutan sevinecek. Evet, uçur kaçır kaç taneydi? dokuz taneydi. iki, üç, dört, yedi, dokuz. Bu gelmiş. Öbürü nerede? Boz nerede? Boz. Ha, boz da gelmiş. Arkadaş hepsine hava vermem lazım yani. beş dakika, beş dakika, üç dakika her neyse. Şşt, içeri. Evet, devam. Kaç tane? üç, altı, dokuz, on bir tane. Kaçır, uçur. Hadi yavrum. Yoksa olmuyor abi, olmuyor. Yani yattığı zaman olmuyor. beş dakika olsun uçacak. beş dakika beş dakikadır yani. Keşke zaman olsa da bunları üç üç uçursam. Benim aslında şeyim üç üç dört dört. beş zor uçururum yani. beş tane ben uçurmam da. Ama şimdi zaman yok yani, mecbur. Daha bir Arap var uçuracağım. İki tane çikolata var uçuracağım. Ee, ne var? Bir gök var uçuracağım yine. Saat olmuş on iki. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Zaten bunlar hep havada. Şey yok yani. İcraat yapacak yok. Sadece uçuyor işte. Kelebek gibi uçuyorlar. Posta gibi uçuyorlar yani. Başka bir şey yok. Top uçumda da zaten bir şey bulamam yani. Hiçbir şey yapmazlar.